Milyonlarca beğeni, binlerce takipçi. Sosyal medyanın parıltılı dünyası. Mükemmellik takıntısıyla örülü bir labirent mi? Yoksa derinlerde yatan bir yalnızlık duygusunu mu gidermeye çalışıyoruz? Ekranlarımızdaki kusursuz hayatlar gerçekten de bizim hayatlarımız mı? Yoksa birer illüzyon mu? Sosyal medya bir ayna gibi değil. Daha çok bükülmüş bir ayna gibi. Dolayısıyla bizler de kendimizi biraz eğip büküyoruz. Kendimizi olduğumuzdan daha farklı görüyoruz. Sürekli bir karşılaştırma içindeyiz. Bu da mutsuzluğa yol açıyor. Dijital Günlük'ten herkese merhaba. Bu benim aynı zamanda ilk video cast yayınım ve çok heyecanlıyım. Çok acemice şeyler çıkabilir. Bu yüzden bütün dinleyicilerden ve izleyenlerden özür diliyorum. Oldukça heyecanlıyım. Dün de biraz <laughs> kendimi yaktım yani sıcak çayı ıı, üzerime dökerek biraz da acı çekiyorum ama ıı, değer diyorum. Şimdi bütün arkadaş sohbetlerinizde e, konu sıkıldığınız işinizden, ekonomik durumun zorluğundan, e, hayat pahalılığından konuştuktan sonra konu bir yerde bir şeye evrilir ya. E, ya YouTuber mı olsaydık? Ya influencer olsaydık ya. Influencerlar ne kadar çok para kazanıyorlar. Oluyor ya. Ya işte şu yolunda başlasaydık şöyle olurdu, şöyle çekseydik ya şu bile yapıyor, biz niye yapamıyoruz dedik ya. İşte bugün onu konuşuyoruz. Dijital Günlük'te bugün influencer olma tutkusunu konuşuyoruz. Şimdi yeni bir anketle başlamak istiyorum öncelikle. Isaiah'nın yaptığı bir anket var. on sekiz ile altmış yaş arasındaki gençlerin yüzde elli dördünün tam zamanlı influencer olmak için işlerini bırakabileceklerini ortaya koydu. Farklı sektörlerden pek çok çalışan eğer yapabilselerdi ve imkanları olsaydı içerik üretmeye, oluşturmaya geçiş yapacaklarını söylemişler. Aslında bu yaş aralığının bu işleri tam zamanlı olarak yapmak istediğini de ortaya koymuş. Çok çok büyük bir e, karar ve seçim. Şimdi e, Justin Rosenstein'ın e, Facebook ve Google mühendisi eski. Şöyle bir sözü var. Çok hoşuma gidiyor. Dikkatimiz, bizim dikkatimiz reklam verenlere satılan bir ürün. Aslında biz ürünüz diyor. Çok hoşuma gitti bu. Sosyal medya tutkunuysanız yüksek ihtimalle saatlerinizi Instagram akışınızda kaydırarak mükemmel karın kaslarına, hayalinizdeki işe ve herkesin yediği gibi her gün detoks suyu, avokado içeren dengeli bir diyete sahip olmayı dileyerek geçirmişsinizdir. Avokado bu arada kaç para olmuş ya? Yani elli dokuz muydu, altmış mıydı geçen gördüğümde? Hani bizim topluma mükemmel bir örnek yani sabahları avokado yemek. <laughs> Hepimiz kendimizi dolayısıyla bu görüntülerden, bu tavırlardan ve oluşan bu kitleden kendimizi suçluyoruz ve boşluğa doğru bakıp hayatım neden yeterince mükemmel değil diye haykırıyoruz. Haykırıyoruz ve bir bir çağ hastalığı gibi olacak gibi geliyor bana bazen. Çünkü e, tetikleniyoruz, görüyoruz. Yani düşünsenize, siz sabah <laughs> kalkıyorsunuz, işinize gidiyorsunuz. Zaten uyuyamamışsınız. Zaten önceki gün çok çalışmışsınız. Okulunuza gidiyorsunuz. Bir şeyler başarmak istiyorsunuz bu ülkede. Kendi kısıtlı imkanlarınızla bir şeyler yapmak istiyorsunuz. Ve sonra sabah işte akışınızda ve keşfetinizde mükemmel kıyafetler, mükemmel evler içerisinde günlük rutinlerini paylaşan insanlar. Ancak işin püf noktası şu. Yeterince iyi olmamak hissi, en derin korkularınızdan beslenen ve duygusal tükenmişlikle ayakta duran, algoritmik olarak üretilmiş bir araç olabilir mi? Yani durduk yere kendimizi boğduğumuz <laughs> ve durduk yere kendimize berbatsın ya, iç sesimizde ya ne kadar kötüsün diye sesleniyoruz ya bazen. Yapıyorsunuz biliyorum. Ekranınızdaki o kusursuzluk parıltısı, düşük benlik kaygısı, vücut imajı sorunları ve kötüleşen ruh sağlığının üzerinde tezahürden başka bir şey değilse bu sorular üzerine düşünmeye değer ve bu soruları da açacağız. Şimdi Journal of Abnormal Psychology'de yayınlanan bir araştırma. on sekiz otuz dört yaşındakilerin yüzde ellisinden fazlasının sosyal medyanın kendi benlik imajlarını şekillendirmeleri için zararlı hale geldiğini e, hissettiğini öne sürüyor. iki bin İngiliz e, yetişkin üzerinde yapılan Comres anketine göre de e, sosyal medya içeriğinin kitlesel tüketicileri olan genç yetişkinlerin estetik ameliyatları seçme olasılıklarının daha yüksek olduğunu gösterdi. Şu an inanılmaz bir estetik, pastadan belki de en büyük payı bu sektör alıyor olabilir. Estetik dünyası. Çünkü doğduğumuz halimizle hiçbirimiz kendimizi beğenmiyoruz. Hatta çoğu zaman filtreli fotoğraf atıyoruz, o güzel. Yani gördüğümüz güzel e, sanki biz de öyle olabilirmişiz gibi geliyor. Ve ya bu çok akıl as yani şimdi yirminci yüzyıl felsefecileri falan olsaydı bu dönemde acaba sosyal medya ile ilgili nasıl kitaplar yazarlardı? Nasıl bir psikoz koyarlardı toplum adına? Bunu çok düşünüyorum. Çünkü sen o değilsin. Ben o değilim. Ben o olmayacağım. Ee, Ama bize bunu inandıran şey ne? Neden bu kadar inanıyoruz? Aslında bunların başında gençlerde ve yetişkinlerde görülen vücut imajı sorunları, yani kendini beğenmemek, boş benlik kaygısı, depresyon, kaygı dolu zihin, FOMO'dan bahsetmiştim. Yani bir şeyleri kaçırma korkusu, fear of missing out ya da YOLO, you only live once felsefesiyle, yani hep ben yaşamalıyım, benim, önce benim. Tabii ki öncelik birey olarak biz olacağız ama yani bu böyle de hani sadece bencil, e, tek bir yerden bir bencillikle olacak iş değil. E, işte bu influencer kültürün arkasındaki gerçeklik zihin, e, beden ve ruhumuz üzerinde de korkunç etkileri olan ve günlük aktivitelerimizde de yavaş yavaş ortaya çıkıyor. Ya bunların hepsinin peki riskini bilmemize rağmen, yani Instagram'da Reels kaydırmaya, WhatsApp'tan ne bileyim meme paylaşmaya devam ediyoruz. Neden? Aslında bunun cevabı çok basit. Bilimsel araştırmalarda da ortaya çıkmış: bağımlılık. Şimdi bağımlılık ile sosyal medya ilişkisine baktığımızda ve bunu gösteren bilimsel çalışmalarda artan ekran süresinin e, ruh hallerimizi ve duygusal dengemizi düzenleyen beyinlerimizde mutluluk hormonları tetiklediğini öne sürüyor. Ne onlar? Dopamin, serotonin, oksitosin ve endorfin. Bu hormonlar, bakın bu hormonlar doğal olarak spor yaparken, seks yaparken, egzersiz yaparken ve belirli aktivitelerle uğraştığınızda salgılanan hormonlar. Yani evde çektiğim bir kahve fotoğrafının beni bu kadar mutlu, <laughs> beni bu kadar mutlu hissettirmesi bazı şeylerin çok kötüye doğru gittiğine mi işaret acaba? Ancak sosyal medyanın daha büyük gizemi bizi görsel ve zihinsel bir tatmin duygusunun içine çekiyor ama mahvediyor da. İçeriden içeriden mahvediyor. Şimdi peki influencer kültürü nerede burada? Pastanın üstüne çilek koyuyor influencer kültürü. Çünkü estetik yaşamları görüyorsunuz. Bu insanların hiç bulaşık yıkamak, evcil hayvanlarını beslemek ve son teslim tarihlerine yetişmek zorunda olmadıkları bir fantezi dünyası. Yani evet, bazı influencerlar bütün hayatını ortaya döküyorlar. Aslında influencerlar da kendi içerisinde bu çelişkiyi yaşıyorlar. Çünkü içerik bir dönem geliyor ve artık içerik üretmekte belki zorlanabiliyorsunuz. Belki tükeniyor bu içerikler ve daha içeriden, daha size özel, daha saklı kalması gereken şeyleri de anlatmaya, göstermeye başlıyorsunuz. Aslında onlar da bu sektörün içerisindeki bu e, yerde bence zorlanıyorlar. Çoğu kişi zorlanıyor ama şöyle insanlar da görüyorum. Yani sabahın altı buçuğunda mükemmel bir kıyafetle e, işte kahvesini alan insanlar falan. Ya bir de ben şeyi çok merak ediyorum.
Yani hiç mi ağzınız gözünüz şiş uyanmıyorsunuz? Ondan sonra e, bir de eviniz hep toplu. Niye toplu evler? Hani ev evde yaşıyoruz, ev çok dağınıktır. Ben mi pasaklıyım? <laughs> Bilmiyorum ama işte bu hayatlar bizi mahvediyor ya. Düşünsene sen sabah yedi buçukta böyle titreyerek <laughs> işe gidiyorsun. Böyle üşüyorsun ve tabii ki otobüsün o sıcaklığı, metronun o of kalabalık insan yığını arasında Instagram'ı açtığında gördüğün bu estetik Pinterest'li hayatlar ya tabii ki hepimizi mahveder. Mahvediyor da yani. Bence sonraki yüzyılların bütün e, şey akıl problemi bu olabilir. E, influencer kültürünün bu arada takipçilerinin çoğu millennium ve Z kuşağı olduğu için aslında bir onlar için gerçekleşen bir rüya gibi. Estetik açıdan zengin, kaygısız bir hayatın sahte gerçekliğiyle de boğuşuluyor. Şimdi on üç yirmi beş yaş arası kullanıcıların daha fazla vücut imajı ile ilgili içerik e, görmesi de tesadüf değil. E, Wall Street Journal'da yayınlanan bir veri sızıntısına göre e, Instagram'ın gençler ve genç yetişkinler arasında sosyal karşılaştırma için en güçlü araçlardan biri olduğunu ortaya koyuyor. Bunu hepimiz yapıyoruz. Yapmadım diyen yalan söylüyor. Herkes kendi seviyesinin ve kendi seviyesinin bir tık üstü insanlarla oturup evde kendini ağlayarak kendini karşılaştırıyor. <laughs> O bir gerçek. Kimse kimsenin hikayesini bilmiyor ama bu arada. Yani kimse kimsenin e, nelerden geçtiğini, nasıl bir hayat yaşadığını, nasıl bir zorluk yaşadığını bilmiyor. E, nesne ön planda, bir de hemen ulaşılabilirlik ön planda. E, e, bu platformda işte dediğim gibi aslında burada aslında dikkatiniz ve istediğiniz şeyler ürün haline geliyor bu piyasa için. Çünkü reklamlar, videolar ve keşfet sayfasındaki içerikler ve sizin bunlara geri dönüşünüz, feedlerinizden sonra aslında bir algoritma ortaya çıkıyor ve keşfetiniz artık sizin ilgilendiğiniz ve onların sizin ilgilenmesini istediği şeylerle dolu. Uf, cümle çok uzun oldu. <laughs> Aslında sosyal medya ve influencerlık kötü bir şey değil. İyi kullanıldığında dijital platformlar insanlara günlük aktiviteler aracılığıyla fikirlerini ifade etme, başkalarını etkileme gücü de veriyor. Politikacılar, ünlüler, yazarlar, değil mi? Birçok faydalı içerik ve ürün çeken de var. Ancak bizim dikkatimizi çekmeye çalışırken davranışlarımızı da yönlendiriyor bu olumlu taraf. Ya ben benim hayalimde böyle bir şey var, biliyor musunuz? Böyle şey. Ee, Böyle bir kültürel devrim, zihinsel devrim olsa hani yani işte hani o link için uğraşmasak da ne bileyim yapay zekayla işte şu görseli oluştursak filan. Yani yapıyoruz bunu. Ben yapay zekayla barıştım da şey yani hepimiz böyle toplu buluştuğumuzda aman o ne giymiş, o ne para kazanmış demesek. Yani şöyle bir gerçek var bu arada. Influencer'lara da sesleniyorum. Çok sevdiğim influencer'lar da var. Ee, şimdi artık onlar da kendi çıtalarının üstüne çıktılar. Yani yani şöyle yani Prada giyiyor. Yani ben giyemem Prada. Prada giyen var mı? Yani bu, bu artık bu işin gerçekliğini aşmış durumda. Yani gerçek değil artık ve sahteliğini de aşmış durumda. Ve karşılıklı bir outbound pazarlamaya dönüştü bazı şeyler. Ya ben yani bazı influencer'lar da görüyoruz değil mi? Hepsi aynı anda aynı şampuanın reklamını yapıyorlar. Çünkü onlara bir taslak geliyor, bunu okumalısınız, önceden onlara göndermelisiniz. Yani reklam sektörü ne oldu bilmiyorum. Yani reklam sektörü ölüyor herhalde. Şimdi şöyle soralım peki. Ee, influencer kültüründe eksik olan nedir? Aslında en basit cevap belki de e, tek kelimeyle çeşitlilik. İçerik sunumundaki çeşitlilik. E, dünyayı ve kendimizi nasıl gördüğümüzü düzenleyebilir ve değiştirebilir. Farklı şekillerde, boyutlarda, renklerde, etnik kökenlerden ve yaşam tarzlarından insanları influencer olarak görmek. Dijital platformlarda daha çok e, kapsayıcı bir alan yaratabilir ve kullanıcılara hiçbir şey kaçırmıyor olduklarına ve aksine herkes kadar hem mükemmel hem de kusurlu olduklarına dair güvence verebilir. Yani belki de mükemmel bir yerden gelmiyoruz mesajını vermemiz gerekiyor. Aslında onu yavaş yavaş veri-, veriyorlar. Avrupa'daki, Amerika'daki podcastlerde, e, YouTube'da, belki Türkiye'deki ünlüler ve influencerlar da e, kötü oldukları dönemleri anlatmaya başladılar, çekmeye başladılar. Çünkü yani hepimizi etkileyen bir sektör bu. Maalesef öyle. E peki niye yani influencer olma isteğimiz ne? Aslında son çalışmalara bakıldığında e, geleneksel istihdamdan memnuniyetsizliğin arttığını, birçok kişinin dokuz beş e, iş sınırlamasından kurtulmayı özlediğini gösteriyor. Bu aslında Avrupa için. Yani bizde dokuz beş yok biliyorsunuz. Bizde on saat, on iki saat. <laughs> Mesai de almıyorsunuz. <laughs> Yani beğenmiyorsanız çıkın. Of. E, modern hayatı karakterize eden yaygın kaygı ile birleşince E, sosyal medya kariyerinin cazibesi ortaya çıkıyor. Kente özgü değil ha bu arada. Yani urban'a özgü bir şey de değil. Kırsalda da başladı bu. Or- orada da görüyoruz. Ne görüyoruz? Bu sefer daha relaxing, rahatlatmak amacıyla country life'lar değil mi? Oradaki günlük vloglar filan çekilmeye başlandı. Ee, sosyal medya aslında yani en iyi hayatlarını yaşayan kaygısız bireylerin görüntüleri altında, görüntülerinin bombardımanı altında bırakıyor bizi. İşte dünyayı gezmekten, lüks içinde yaşamaktan ve sadece sevdikleri şeyi yapmaktan. Bakın bu çok önemli. Belki de hepimizi buraya iten şey sevdiğimiz şeyi yapmaktır. Ben öğretmenliği bıraktım biliyorsunuz. Bırakma sebebim de aslında çok politik ve ekonomik. Çünkü çok sıkıldım. Ee, ve kendi istediğim şeyleri yapmak istiyorum. Ama hayatımın tamamını buraya fokuslamadım. Akademik çalışmalarım ve akademiye olan hayallerim biraz böyle terapili de olsa devam ediyor. Şimdi e, influencer statüsünde olmak aslında e, bakıldığında zor değil. E, çoğu kişinin, çoğu kişinin e, başarılı bir sosyal medya varlığı oluşturma umudu geleneksel e, bir işin zorluklarından daha çok cezbedici görünmeye başlamış. E, mesela MySpace'ten sonra Instagram, TikTok gibi platformların hakimiyetine kadar sosyal medya günlük hayatımızın e, ayrılmaz bir parçası oldu. Ya peki nedir yani? Ne cezbediyor bizi? Mesela ne var? Araştırmalarıma baktığımda e, finansal ödüller. Nedir onlar? Hatırlayın. Kutu açma, <laughs> reklam, ürün. Influencerlar, marka ortaklıkları, sponsorluklar, e, reklam geliri aracılığıyla önemli ölçüde gelir elde, elde etme potansiyeline sahipler. E, Instagram'a tek bir gönderi, influencer erişimine ve etkileşimine bağlı olarak yüzlerce veya binlerce dolar arasında değişen de bir değer getirebiliyor. Mesela esneklik, neden influencer olmak istiyoruz konusunda sabit saatler ve programlara sahip e, geleneksel işlerin aksine e, influencerlar kendi çalışma programlarını oluşturma özgürlüğüne sahipler. Bu esneklik onları daha iyi, iyi bir iş yaşam dengesi, kişisel ilgi alanlarını ve tutkularını takip etmek için daha fazla zaman sağlıyor. Üçüncüsü özerklik. Kimseye hesap verecek bir patron olmadan influencerlar işlerinde benzersiz bir özgürlüğün tadını çıkarıyorlar. <laughs> Aklıma çok komik ve absürt bir e, hikaye geldi. Patronlardan nefret etmeme dair. Bir dershanede çalışıyordum. Burada hem yardımcı yönetici gibiydim. Yani e, Derslerin yanı sıra işte muhasebedir, kayıt almadır falan filan. Ve hafta sonu, yani mesai aslında, hafta sonu dersimi anlattıktan sonra yemek e, söylemem gerekti. Çünkü yemekhane açık değildi. E, neyse müdür kendine söylemiş. İsim vermeyeyim. Ondan sonra <laughs> bana da dedim ki hocam bana da döner söyleyin o zaman. Döner mi yiyeceksiniz siz? Ha ben döner söyledim falan dedi. Ben dedim ki tamam hocam bana da söylerseniz döner yerim. Döner bir geldi, ayran yok. Tamam hani yanında normalde getirilir ya. Hocam dedim ayran söylemediniz mi dedim. Bana dedi ki ya dedi ona da paramı vereceğiz Seda Hanım dedi. Yani aşağıda <laughs> mutfakta <laughs> dolap var, oradan hemen bir yapın. Yani arkadaşlar ve o zaman yani yıl iki bin on sekiz falan yani hani. O kadar da pahalı değil ayran. Ve yani bu patronları düşündükçe diyorum ki yani kendi işim olması güzel bir şey. Hala çok kendi işim yok ama yaratmaya çalışıyorum. Dışarıdan çalışmaya çalışarak kazanmaya çalışıyorum. <laughs> Dolayısıyla kimse patron istemiyor. Hepimiz artık o beyaz yakalılarda, özel sektördekiler de, işçiler de nefret ediyorlar. Bunu biliyoruz yani ve işte bu mutsuz hayatı yaşarken dönüp patronsuz, zamansız bu insanlara bakıp vay be diyoruz. Ee, fırsatlar diğer bir e, seçenek. Büyük bir sosyal medya takipçisiyle gelen etki sayısız fırsat kapısını açıyor. Sevilen markalarla işbirliği, işbirliği yapmaktan sponsorlu seyahat maceralarına kadar influencerlar hayallerini gerçekleştirme şansına sahip. Ancak influencer statüsünü e, takip etmek zorluklar olmadan da mümkün değil. Önemliliğini kaybetme korkusu. Birçok influencer yaşıyor bunu. Birçok influencer sü- sürekli olarak e, yenilik yapmaya, içeriğini güncel tutmak için e, yeni içerikler oluşturmaya çalışıyorlar. E, bu da onları e, o gündelik popülerliğe de zorluyor ve e, onları da mutsuz hale getiriyor. Yani çok üzücü şeyler ama gerçekten böyle. Ee, kuşaklar arasında bir ayrım yok influencer olmak isteyenler için. Boomers kuşağından Z kuşağına kadar her yaştan insan bu sıçrama yapabileceğini söylüyorlar. Ee, bu IZEA'nın C E O'su ve kurucusu Ted Murphy diyor ki Insider'a verdiği demeçte bu değişim sadece geçici bir trend değil, işin geleceğini yeniden şekillendiriyor. Dijital platformların geleneksel istihdam modellerini nasıl yeniden şekillendirdiğinin de bir kanıtı. Yani aslında bu, bu bir sektöre dönüştü. Devasa bir sektöre dönüştü. Ee, bu devasa sektörde de birçok kurban lazım. Birçok etkileşim de lazım. Ee, Ee, bir para akışı da var. Büyük bir para akışı bu arada. Yani mesela A B D'li pazarlamacıların sponsorlu içerik harcamalarının bir önceki yıla göre yüzde on altı artışla sekiz nokta on dört milyar dolara yükseleceğini tahmin ediyorlar. Aman Allah'ım, çok büyük paralar bunlar. Ee, ve bu artık tam zamanlı bir iş e, olarak geçiyor. Yani literatürde geçiyor mu bilmiyorum. Meslekte böyle bir şey var mı bilmiyorum ama geçiyor. Ee, o yüzden de artık buna alışmamız gerekiyor. Ee, mesela bu Isaiah'nın raporuna göre bu kullanıcıların yüzde altmış dördünün markaların ürün veya hizmetlerini kendi platformlarına tanıtmak için para ödemeyi kabul etse, e, kabu-, e, para ödemeyi kabul etmeye istekli olduğunu da ortaya koymuş. Yani çok ilginç. Murphy işte diyor ki bu istatistik çevrim içi bir varlık oluşturmaya, bir ürünüz ya biz, ve içerik tüketmeye zaman ayırmanın doğrudan finansal fırsatlara dönüşebileceğini göstermekte ve sosyal medyanın günümüz ekonomisinde oynadığı önemli rolü pekiştirmektedir diyor. Çok önemli. Ee, bugün bu konuyu ele almak istedim. Biliyorum hepiniz bir şeyler yapmak istiyorsunuz. İçerik üretmek isteyen olabilir. Kreatif bir şeyler yaratmak isteyen olabilir. Ama bu yanlarını da görmek lazım. İşin içine daldığında bir büyük influencer gibi olmayacağınızı, geri dönüşüm ve etkileşim almayacağınızı biliyor olmanız gerekir. O riskleri de alıyor olmanız gerekir. Umarım sosyal medyayı etkili ve güzel kullanıyorsunuzdur. Umarım istediğiniz kendi işiniz, özellikle istediğiniz e, hayaller gerçekleşir. Hepimiz aslında bunun için yaşıyoruz. E, dijital günlükten e, bugünlük bu kadar. E, sevgiyle kalın. Bakalım videocast nasıl oldu bilmiyorum. Yani böyle e, bam güm direkt çektim ama e, beni de e, YouTube'dan izleyenler görecekler canlı olarak. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın.